Canide, yo, yo! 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 İstanbul! İstanbul! Arşın abi! Gülü abla! Herkes ayağa! Elleri görelim! Çekip gittiğinden beri yüreklerimi dağladın. Nereden bilecektin beni? Kardeşimle boynuzladın. Ben de bilmiyordum senin bu çocukla olduğunu. Olmalıydın bana gelin. Allah belanı versin senin. İyi ki psikolojisi sen bozdun Parmağında oynattın bizi boş yere yordun Kaldık böyle dımdızlak ve halimiz çok bittik Sana son bir sözümüz var kız biz senin bip İkimizin de psikolojisi sen bozdun ya. başını unutma bir gün geleceğiz kapını çalacağız Seni yok edeceğiz be Ve sana bu son bir çocuğumuz var Sana son bir çözümüz, kız biz senin bip bip Şimdi kardeşim ve ben ortamlara atmaktayız Gördüğümüz her güzelden bir alt dudak almaktayız <laughs> Ikimizin dediğimiz kızım sen vurdun Parmağında oynattın bizi boş yere yordun Kaldık böyle dımdızlak ve halimiz çok büyük. Sana son bir sözümüz var kız biz seni bittik MC Kamil ve Hamdi Cüneyt